Kalacağız. K H K'lar gidecek, biz kalacağız. K H K'lar gidecek, biz kalacağız. Saygıdeğer Bakırköy ve İstanbul halkı. Şu anda Bakırköy Belediyesi işçileri altmış dördüncü gününde grevdeler ve C H P Belediyesi. Bu C H P AK Parti fark etmiyor. Emekçinin hakkını gasp etmek bu ülkede en ucuz bir şeydir. Yine buradan K H K'larla işten atılan tüm dostlarımız şu anda Nursel Tanrıverdi evinde ev hapsiyle cezalandırılmış durumdadır ve bu alana çıkamamaktadır. Yani ikinci bir ceza verilmektedir. Yine buradan hapishanelerde insanlar açlıkla sınanmaktadır. Hak ihlalleri vardır. Devlet kim olursa olsun yaşam haktır, yaşatmak görevdir. Bunu mutlak surette sağlamamız gerekmektedir. Yine milletvekili Aysel Tuğluk şu anda hapishanede ölümle yüz yüzedir. Yani halkın seçtiği bir milletvekili yok edilmek istenmektedir. Yine K H K direnişiyle ihraç edilmiş Ankara Yüksel Caddesi'ndeki direnişçi Sibel Balgaç ölüm orucuna başlamış bulunmaktadır. Yani Sincan cezaevinde ölüm orucundadır. Bu şunu gösteriyor. Ben sizi ölümle, ölümle sınanıyorum ve ölümle sizi açlığa mahkum ediyorum. Ve açlığımız hala devam ediyor. Etmeye de devam edecekler. Yani şu demektir. Ayın yirmisiyle yirmi birinde bir gecede ne oldu da insanların cebindeki parayı çaldınız? Bunun bir hesabını vermeniz gerekmiyor mu? Buradan tüm halkımıza duyurulur. Saygılarımla.
Halkımızın sesi olun. Teşekkür ediyoruz.
Saygıdeğer halkımız, Bakırköy direnişimizin iki yüz ellinci haftasında kanun hükmünde kararnamelerle bizlerden çalınan haklarımızı talep etmek için yine meydanlardayız. Keyfi hükümet kararnameleriyle yönetilen ülkemizde bu hafta sizlerle baskıcı, otoriter ve tek adam rejimlerinin milletlerin başına gelebilecek en büyük bela olduğu konusunu ele almaya karar verdik.
Saygıdeğer halkımız, şunu açıkça bilmenizi isteriz ki, baskıcı otoriter rejimler başında oldukları ülkelerdeki açlık, yoksulluk, ekonomik kriz, sosyal ve siyasal kriz ve de ölümlerin esas sebep ve kaynağıdırlar. Onların siz, sizlere yutturmaya çalıştıkları dış güçler veya içimizdeki hainler propagandasına asla kanıp tezgahlara gelmeyiniz. Bu türden propagandalar tam bir hedef saptırmak amaçlıdır. Neden mi? Çünkü otoriter rejimler kendilerine sosyal ve ekonomik güç devşirmek, böylece de sizleri kendilerine muhtaç marabalar veya paryalar haline getirmek için bilinçli ve planlı bir şekilde sizin paranızı, emeğinizi ve özgürlüklerinizi çalarlar. Belirtilen bağlamda dış güçler veya içimizdeki hainler edebiyatı aslında sizleri soymak için bir cambaza bak oyunudur. Diğer yandan bu zorbalar haydutluk veya hile ile ele geçirdikleri otoriteyi sağlam almak ve rejimlerin alternatiflerini kaynağında boğmak için asla ehliyetli ve liyakatli kişilerle birlikte çalışmazlar. Onlara daima bilgi ve ve eleştirel düşünceden aciz, kurşun askerler lazımdır. Bu gerekçeyle ülkelerindeki bilgili ve bilinçli insanları yok ederek haklarının haklarını fiilen mankurtlaştırmaya çalışırlar. Ayrıca başlarına çöreklendikleri ülkelerindeki en büyük bölücüler de bu zorbalardır. Neden mi? Çünkü eğer ülke halkları kardeşçe bir araya gelirlerse onları ezenlerin ve soyanların kimler olduğunu anlayabileceklerdir. Bu sebeple baş zorba ve avaneleri ülkedeki halkların arasına sürekli ayrılık tohumları ekerler ki halk kavgadan başlarını kaldırıp kendilerini soyanların kim olduğunu göremesinler. Baskıcı otoriter rejimler sürekli birileri veya bir şeylerle savaş halinde de olurlar. Neden mi? Göstermelik de olsa tüm savaşlar halkı soymak için güzel bir tezgahtır. Böylece sürekli canlarının ve mallarının tehlikede olduğunu düşünen zavallı halk, kendilerini bir dilim ekmeğe muhtaç edenin başlarındaki zorba olduğunu asla anlayamazlar.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız. K H K'lar gidecek, biz kalacağız. K H K'lar gidecek, biz kalacağız.
Eğer baştaki zorbalar göstermelik de olsa sürekli bir savaş çıkarmayı istemezlerse bu durumda mutlaka sürekli bir takım krizler çıkartarak halklarının kendilerini yoksul bırakanın esasında kim olduğunu görmesini engellemeye çalışırlar. Kısaca bilmenizi isteriz ki bu zorbalar iktidarları için gerekli görürlerse halklarını da bombalarlar, millet meclislerini de bombalatırlar veya yaktırırlar, suikastler de düzenletirler. Özet ve sonuç olarak Bunların olduğu yerde canınız, malınız, ırzınız asla emniyette değildir. Bunlar sizlere sürekli eşeğinizi kaybettirirler, servetinizi kaybettirirler, cüzdanınızı kaybettirirler. Sonra onların yerine kör veya topal bir eşek vererek veya içi boş, boşaltılmış, yüzde seksen doksan boşaltılmış bir cüzdan vererek sizi sevindirmeye çalışırlar. Bazı aptallar da bu tezgaha kanıp içi boşaltılmış cüzdanlarını buldukları için halay bile çekebilirler. Lütfen uyanık olalım, uyuyanları uyandıralım. En son olarak Türkiye birden büyüktür. K H K'lar insanlık suçudur. OHAL rejimi ve OHAL komisyonu bu ülke için bir milli güvenlik sorunudur. İşimizi ve özgürlüklerimizi geri istiyoruz. Bakırköy direnişi, teşekkür ediyoruz.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız. K H K'lar gidecek, biz kalacağız. Saygıdeğer halkımız, bugünkü açıklamamızı bitireceğiz. Yalnız ben buradan hocamıza bir katkı sunmak istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altı yılında rahmetli Demirel aynı Amerikan propagandasıyla insanları bir gecede aç bıraktı. Nasıl bıraktı biliyor musunuz? Benim babamı Otosan'dan on beş yılı doldurdu ve işten attı. Tazminatı yüz kırk bin lira. Anadolu plakası, yani taksi plakası otuz bin lira. Anadolu altmış bin lira. Acıbadem'de iki artı bir daire yetmiş beş bin lira. Babam iki tane traktör aldı. İki traktörü sattı. yetmiş yedi yılında bir traktör alamadı. Yani ayın yirmisiyle yirmi biri gecesinde biz on sekizden on bir dolara düşerken yüzde elli cebimizdeki parayı çaldılar.
Evet, açıklama yoktu ama çekim yoktu.
Emeğimizi çaldılar, hakkımızı çaldılar. Bunu sakın aklınızdan, fikrinizden çıkarmayın. Teşekkür ederiz, saygılar sunuyoruz.
iki yüz ellinci hafta açıklamamızı sonlandırıyoruz. Halkımıza teşekkürler.